Ha?
Kahvaltı.
Hayır, sanacaklar ki verdiğim 15 kiloyu geri aldım.
Yok, yok canım.
Ha.
Deli mi?
Çok şükür sağlamız.
Allah'a bin şükür evladım, bin şükür.
Şükürler olsun. Allah sağlık sıhhat.
Bin şükür, bin şükür.
Aa, sana çay mı geldi?
Yok be, bu benim Berkan'ı alıyorum ya BİM'den.
Ha.
Harman edeceğim de meyvıtlarına çıkardım.
Ha. Allah şifa versin. Şu savaş dursun.
Evladım zor.
Yani perişan oldum ağlamaktan. O çocuklar ölmüş.
Ben seyretmedim Aydın. Asla.
Anne haklısın, ben yani şiştim, şiştim, şiştim.
Dayanamıyorum.
O çocuklar ya elleri kırılsın bu savaşı icat edenin. Allah kahretsin, bütün menfaatleri için sivil halkı ne hale sokuyorlar.
Ah, ay, ah, ah Aydın.
Her yerde 3 gün yas ilan edildi.
Evet, her yer
Heh.
örtümün şıklığına.
Evet.
Hediye.
Sana çançana mı geliyorlar şimdi?
Şimdi şey bir sema.
Ha, oturmaya gelecek. Ben gidiyorum zaten.
He, hayır. Nereye?
Eve.
Şey vereyim.
Ne?
Kahvaltı etmemişsindir sen.
Ne vereceğim?
Hemen bir lokma çay batırma yapayım mı?
Yo, poğaçan kekim var mı?
Bak bunlar var. He?
Poğaça kek.
Olmaz mı evladım? Börek ayırdım ya.
Ha!
Dün kadın börek getirdi ama ufak bu kadar ayırabildim.
Ay yeter. Ver. Ha, o daha ne olsun.
Ha, al evladım.
Bu ne?
Bu poğaça.
Bu.
O benim bir lokma kalmıştı şurada. Benim şeyim ya.
Tamam.
Bu sana ayrı tabakta.
Sen ye. Ben bunları yemem.
Ha, bunları istemiyor musun? Tamam. Dur bir lokma şey getireyim.
Hı.